Merhaba sevgili seyirciler. Tekrardan hoş geldiniz. Dipnot Medya T V'de bugünkü konumuz Fevzi Çakmak olacak. Ee, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde iki kişinin Mareşal unvanı var. Biri Mustafa Kemal Atatürk, biri de Fevzi Çakmak. Ama Mustafa Kemal Atatürk'e meclis bu e, Mareşallık unvanını verdi. Fevzi Çakmaksa kendisi hak ederek, hak ederek aldı. E, Kutlu abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Yalnız burada bir düzeltme yapalım.
Tabii ki buyur.
Fevzi Çakmak da meclis tarafından almıştır bu unvanı.
O ki hak etmedi mi?
Çünkü e, ikisi de hak etti zaten. Çakmak da hak etti. Mustafa Kemal de hak etti ama Mareşal rütbesi ancak meclis tarafından verilebiliyor.
Ha, anladım.
Yani olarak alınabilen bir rütbe değil.
E, savaş savaşı ikisi de tamamladı ama e, ikisine de meclis verdi.
Tabii.
Peki. E, peki o zaman başlayalım. E, Fevzi Çakmak kimdir Kutlu abi?
Fevzi Çakmak e, Türklerin önemli bir sülale, sülalelerinden Çakmakoğullarına mensup olan bir şerefli bir Türk subayıdır. Türk mareşalidir. Kurtuluş Savaşı'nın olmazsa olmaz üç isminden biridir. Atatürk, Karabekir, Çakmak. Çok değerli bir isimdir. Birinci Dünya Sava- Balkan Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük faydalar, vazifeler üstlenmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de, Çanakkale Savaşı'nın en önemli komutanlarından biridir. Kolordu komutanlığı yapmıştır. Birinci Dünya birçok cephede savaşmıştır. Savaştan sonra da İstanbul'da Osmanlı'nın son Genelkurmay Başkanı olmuş. Ve e, gerçek anlamda yani ordu sahibi Genelkurmay Başkanı olmuştur. Hem Osmanlı döneminde hem Cumhuriyet döneminde Genelkurmay Başkanlığı yapan tek kişidir. Ve e, Türkiye tarihi
Bir de en uzundur değil mi?
efendim
Bir de en uzun Genelkurmay Başkanlığı yaptı.
en uzun süre Genelkurmay Başkanlığı yapmıştır Cumhuriyet tarihinde. bin dokuz yüz yirmi üçten kırk dörde kadar tam yirmi bir yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanlığı'nı yapmıştır. Atatürk'ün her daim yanında olmuştur Cumhuriyet döneminde. Kendisi Anadolu'ya geçtiği tarih bir hayli geçtir aslında. bin dokuz yüz yirminin sonlarıdır. Meclis açıldıktan sonra geçmiştir. Atatürk Çakmak'ın Anadolu'ya getirmesine çok önem veriyordu. Hatta İstanbul'daki gizli teşkilatlara, işte Karakol, Milli Kongre, MİMMİM e, ve diğerlerine Fevzi Paşa'nın ne olursa olsun Anadolu'ya gelmesi gerektiği anlatılmış. Gönüllü gelmezse zorla getirilmesini söylemişti. Hatta Fevzi Paşa İstanbul adına Anadolu'da Mustafa Kemal Paşa ile göre, görüştükten sonra da e, bu kanısı güçlenmişti. Sonraki süreçte İstanbul'a gittikten sonra İsmet, Albay İsmet Bey, İsmet, İsmet Paşa ve Fevzi Paşa Anadolu'ya geldiler ve büyük görevler aldılar. Fevzi Paşa tabii yaş olarak da biraz daha büyüktür. Yani birkaç yaş büyüktür Atatürk'ten.
Hı hı.
Ve kısa sürede yükseldi. Genelkurmay Başkanlığı yaptı, Milli Savunma Bakanlığı yaptı bu süreçte. Ama en önemli durum Büyük Taarruz'un savaş planının hazırlanmasıdır. Bilindiği üzere Büyük Taarruz'un planlamasını Mustafa Kemal Paşa ve Fevzi Çakmak beraber yapmışlardır. Sakarya Zaferi Mustafa Kemal Paşa'ya Maraşallik getirdiği gibi Büyük Taarruz'da Fevzi Çakmak'a Maraşallik getirmiştir. Fevzi Çakmak eşsiz bir askerdir, eşsiz bir Türkçüdür. Cumhuriyet'ten sonra da bu tavrını sürdürmüştür. Kendisi e, subay ve astsubay okullarına Türk ırkından olma zorunluluğunu getirmiştir. Yani Türk vatandaşı olsa bile, Türkiye vatandaşı olsa bile Türk ırkı on, Türk ırkından gelmeyenlerin subay ve astsubay olmasını yasaklamıştır. Ee, bununla ilgili hatta ırk belirleme komisyonu falan da kuruyor. Atatürk'ün her daim desteğini almış, yanında olmuş bir kişidir. İkinci Dünya Savaşı ile beraber de yine öne çıkmış ve olası bir Alman taarruzuna karşı Çakmak planını ortaya koymuş, sunmuştur. Gerçi Çakmak planı e, asker açıdan tartışılsa da
Hı hı.
e, önemli bir plandır. Tabii ben asker uzman değilim yani, bir kurmay değilim. O yüzden planın doğru ya da yanlış olduğu konusunda bir yorum yapamam. Ama önemli bir plandı. Hatta bugün Çatal, karşı Çatalca taraflarında, Tekirdağ taraflarında bu Çakmak planı kapsamında inşa edilen birçok kurgan vardır. Olası bir Alman saldırısına karşı inşa edilmişti bunlar. Alman saldırısını durdurmak için.
Fevzi Çakmak bir parti e, kuruyor değil mi sonra?
Evet, bin dokuz yüz kırk dörtte yani Birinci Dünya Savaşı'nın artık bittiği belli olunca, Almanların yenileceği belli olunca bin dokuz yüz kırk dördün başlarında Cumhurbaşkanı İsmet İnönü tarafından emekliliğe sevk edilmiştir. Tabii bu isteksiz bir şekilde yapılmıştır. Emekliliğe sevk edilmiştir ve Mareşal de bu duruma, bu tavra küsmüştür, epey rahatsız olmuştur. Ve sonra çok partili hayata geçtikten sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Millet Partisi'nin kuruluş çalışmalarına katılmıştır. Kurucularından biri olmuş ve Fahri Başkanlığını yürütmüştür. Onursal Genel Başkanı, yani Fahri Reisliğini yapmıştır. Ama ondan sonra da çekilmiştir geri yani.
Ama şu, önemli olan şöyle bir şey var. Benim yanlış hatırlamıyorsam o partinin başına sonradan yıllar sonra Osman Bölükbaşı geçmiyor mu?
Evet, Millet Partisi Osman Bölükbaşı geçiyor ki o Millet Partisi sonra Cumhuriyetçi Parti ile birleşecek.
M H P oluyor.
Cumhuriyetçi Millet Partisi olacak. Sonra bu ikisi Türkiye Köylü Partisi ile birleşip Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi olacak. bin dokuz yüz altmış dokuz kurultayında da Genel Başkan Alparslan Türkeş liderliğinde ismi Milliyetçi Hareket Partisi olarak değişecektir. O yüzden M H P'nin kuruluşu Millet Partisi'ne dayanır tabii.
Yani Milliyetçi Har- Buyurun.
Fevzi Çakmak'a dayanır.
Aynen, aynen. M H P'nin e, kökeninde Fevzi Çakmak e, izi yatıyordur.
Kesinlikle. Bununla birlikte Fevzi Çakmak'ın ölümü çok üzücü olmuştur. Maalesef Mehmet Akif'e karşı vefasızlık gösteren devletimiz aynı vefasızlığı Maraşlar'a karşı da göstermiştir ve bu çok ağır olmuştur. Halkın da gençlerin de tepkisi büyük olmuştur bu vefasızlığa. bin dokuz yüz kırk sekizde vefat ettiğinde maalesef radyolar, o dönemde radyolar vardı. Devlet radyoları müzik yayınını kesmemiş, oyun havalarını kesmemiş, eğlenceye devam etmişlerdir. Cenazesine devlet töreni yapılmamıştır. Hatta devletin engelleme çabası bile olmuştur. Ama Türk gençliği ve halk ki çoğunluğunu Türkçüler oluşturmuştur, bu durumu kabul etmemiş. Cenazesi kaldırılmış ve bugün İstanbul'da Eyüp Sultan mezarlığına defnedilmiştir.
Peki, teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.